Arkadaşlar merhaba. Çağan'a şeker götürüyorum. Evet, şekerleriniz geldi. Kaç tane şeker varmış? Burada da bir tane altına saklanmış. Burada da var bir tane. Şuraya koyalım. Sevdin mi annem? Açalım mı? Bir bakalım mı tadına? Hangisini açalım? Bakayım o neyliymiş? Bakalım bu vişneli. O neyliymiş?
Bu bir
Ha, bu da mı vişneliymiş? O neyliymiş?
Aman.
Efendim?
Elma.
Elmalı. Elma mı? Limon mu diyeceğim ama evet elmalıymış. Bildin. <laughs> Hangisini açalım anneciğim?
Ama rengi rengi hep.
Evet anneciğim, onlar rengi rengi hep değişik renklerde. Nasıl değişikmiş?
Açamıyorum.
Bakalım açayım bir tane hemen.
Anladım.
Şöyle yapalım bakayım. Şöyle yap anneciğim. Şuradan açabilirsin.
Sonra bunu
Evet öyle açabilirsin. Hı hı. Yırtabilirsin şu.
Seker gördü sanki ben.
<laughs> Şeker mi gördün sanki?
Geldi.
Hadi bakalım. Sanki açılıyor. Ay, kağıdıyla birlikte. <laughs> Ay nasıl oldu bu ya? İyice çıktı mı kağıdı? Kenarında kaldı şu tarafında anneciğim. O tarafında yap.
Tamam, nasıl yapamam?
Yapabiliyorsun. Diğer tarafı da açabilirsin.
Sen aç.
Ben mi? <laughs> Ay dur bakalım şu kenarı açalım şurayı. Ay bu nasıl sert? Evet bak oradan aşağıya doğru çekebilirsin. Güzel mi? Neyliydi bu? Vişneli miydi?
Evet.
<laughs>
Güzel.
Güzel mi? Tamam şimdi şundan da tadına bakalım mı? Tamam nasıl açacağız bakalım. Şuradan şöyle açalım. Şu kenardan küçücük ıstırabilirsin şuradan. Evet. <laughs> Nasıl? Güzel mi? <laughs> Tamam şuna bakalım şimdi anneciğim. Ay bunu da ben açamıyorum. Şuradan aç bakalım, çek bakalım şuradan kenardan. Şuradan da çekebiliriz.
Evet, çek bakalım. Evet, açıldı. <laughs> Nasıl açıldı ya? Bak aşkım ya. Dur anneciğim bakalım. Burada da renk renkmiş. Tatları nasıl acaba? Bakalım şöyle.
Sen bak bir.
Ay.
Sen bak.
Kaç tane renkmiş?
Sen tut.
Ha, bunu iste. <laughs> Ona mı bakalım tadına?
O ne böyle?
Bakayım anneciğim.
Bunlar niye büyük?
Bunlar birbirine böyle yapışık şekilde. <laughs> Ayrılıyorlar mı acaba? Şöyle yap bakalım. Ayır bakalım bir tane. Ayrılıyor mu?
Hayır.
Tek tek ayır. Evet. <laughs> Ah, kaç tane ayrıldı? Dörtlü dörtlü mü? Bir, iki, evet. <laughs>
Sen tatlı bak.
Ben de bakayım tadına. Sen de tadına bak. Ay, dördüne birden bakıyor tadına. Neyli acaba bunlar? Güzel mi?
Hı hı.
Sevdin mi?
Hı hı.
Bu da yarım kaldı.
Dedi ne çok güzel çekerdi bana.
Evet, çok güzel şeker almışlar sana. Ay rengarenk. Nasıl değişik, uzun, ince, yapışık. Aa, daha da var burada. Ay bunlar da kaçlı yapışık böyle. Ay bayağı var.
Kaç mı?
Efendim?
Kaç bunlar?
Kaç bunlar? Burada dörtlü var. Burada 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9. <laughs> Anneciğim sevdin mi? Ne kadar sevdin?
Çok.
Burada vişneliği açmıştık. Elmalı nasıl acaba? Bir de burada elmalı var.
Ya ben hemen açarım.
Ha, elmalıyı sevmiyor musun? Ay burada da kağıdı var. Şöyle çekelim kağıdını ki yemeyelim kağıdı. Kağıdı yenir mi ya? <laughs> Şöyle çekelim. Bunu da sevdin mi?
Hı hı.
Hangisini daha çok sevdin?
Bunu.
Hangisi? Vişneli ve öbür şeker. Elmanın tadına bakmadık.
Bir sen bak elma tadı.
Elmanın tadına da ben mi bakayım? Açayım bakayım şöyle. Ay çok yaşa anneciğim. <laughs> Bakalım hemen şöyle.
Onu için tut.
Şuradan açar mısın anneciğim? Kenardan aç hadi.
Ay, açamadım.
Açabilirsin. Şuradan dene bakalım.
Ay, canım.
<laughs> Sığdı mı elin?
Şurada. Ay.
Ay yapışmış mı orası? Bak şöyle.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Ay tadına bak bakalım bir tane.
Tamam.
Ay ben bir bakayım.
Tamam.
Çok güzel. <laughs> Bir de sen bakar mısın? Çok güzelmiş. Biraz ekşi.
Ben çiçeğim.
Sevmiyor musun? Şekerlerimizin tadına baktığımıza göre arkadaşlarımıza hoşça kalın diyelim mi?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap hadi anneciğim.
Bye bye.